Sigma Fizik kanalından herkese merhabalar. Her gün bir fizik denemesi etkinliğimiz tüm hızıyla devam etmekte. Sizler de her gün bir fizik denemesi etkinliğine katılmak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki Telegram linkinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün AYT deneme 7'yi uyguladık. Yine güzel sorularımız var. Dilerseniz ilk soruyla başlayalım. Türdeş ve özdeş karelerden oluşan ince düzgün levhanın A ve H parçaları 2, D parçası 9 ve kalan parçaları ise tek katlıdır. Buna göre bu levhanın kütle merkezinin koordinatları hangisidir demiş. Burada A ve H parçaları iki katlı olduğu için A'ya 2G kadar dedim. H'ye de 2G kadar dedim. D parçası 9 katlı olduğu için buraya 9G dedim. Diğer parçalar da tek katlı olduğu için bunlara da G kadar dedim. Her bir parçanın ağırlığı G kadar olmuş olsun. Şimdi şöyle yapalım. Bakın A'dan şöyle H'ye doğru çizdiğimde şuraya doğru bu üçünün ağırlık merkezi tam orta nokta ve toplam 5G kadar ağırlık var. Şuradaki iki parçayı da birleştirdiğimde bunların da ağırlık merkezi burası. 2 de buradan geldi, 7 yaptı. Şunları da birleştirdiğimde onların da ağırlık merkezi burası. 2 de burası 9G yaptı. O halde buradaki 9G ile bu 9G'yi de birleştirdiğimde ikisinin tam orta noktası şurası oldu. Buranın koordinatları da x ekseninde 2, y ekseninde 3, 2'ye 3, yani cevabımız C seçeneği. İkinci sorudayız. Doğrusal bir yolda hareket eden KLM araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Araçlar başlangıçta yan yanadır. 0T zaman aralığında 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. 1. M aracı K aracından uzaklaşmıştır. Bunlar başlangıçta yan yana olduğu için 0T zaman aralığında M aracının ortalama hızının 2,5V olduğunu görüyoruz. 3 ile 2'nin ortalaması. K aracının ortalama hızının V kadar olduğunu görüyoruz. 0 ile 2V'nin ortalaması. L ise hep sabit hızla gitmiş 2V. O halde başlangıçta yan yana ama 0T zaman aralığında M'nin hızı daha fazla olduğu için K'dan uzaklaşmıştır. Birinci önerme doğru. 2'ye bakalım. M aracı L aracından uzaklaşmıştır. Evet, M'nin hızı yine L'den fazla olduğu için aralarındaki mesafe açılmıştır. 3'e bakalım. K aracı ile L aracı arası mesafe artmaktadır. Yine K ve L'nin de hızları farklı olduğu için aradaki mesafe artacaktır. 3'ü de doğru oldu. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorudayız. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde X ve Y cisimleri şekildeki gibi yatay olarak sırasıyla 2V ve 3V hızlarıyla fırlatılıyor. X cismi M noktasında yere çarptığına göre Y cismi hangi noktada yere çarpar?
X cisminin atıldığı yüksekliğe baktığımızda 4 birim yüksekliğe sahip, bakın şu şekilde. Bu 4 birimi de hemen şöyle serbest düşmeden H ve 3H olarak düşünürsek, yani 2T sürede düştü diye düşünebiliriz. X'in uçuş süresi 2T. Yataydaki hız değişmiyordu ve menzilini x eşittir v çarpı t'den buluyorduk. 2v çarpı 2t'den 4vt yaptı. 4vt kadar yatayda mesafe gitmesi gerekiyor. X cismi zaten M noktasında düşmüş. Bakın burası da zaten 4 birim olarak verilmiş. Yani her bir kareyi VT olarak düşünebiliriz. Şimdi Y'nin hareketini inceleyelim. Y düşeyde H kadar yükseklikten düşmüş. O halde T kadar sürede uçmuştur diyebiliriz. Bunun yatayda aldığı mesafede 3V çarpı T'den 3VT. Her bir kare VT kadardı. O zaman Y cismi de L noktasında düşecektir. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Silindir şeklindeki kutu içerisinde karınca oklarla belirtilen yörüngede düşmeden dönüyor. Karıncanın hareketiyle ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Düzgün çembersel hareketin silindir içerisindeki hareket durumu. İnceleyelim şimdi. Karınca burada dönerken dışa doğru bir merkezcil kuvvet olacak. Normalde merkezcil kuvvet dışa doğru gösterilmez. Burada ben soru çözümünde kolaylık olması bakımından bu şekilde gösteriyorum. Merkezcil kuvvet dışa doğruyken aşağı doğru bir ağırlık olacak ve bu ağırlığın dengeleyeninde ters yöne bir sürtünme kuvveti olacak. Ağırlıkla sürtünme kuvveti birbirine eşit olmalı. Mg eşittir F sürtünme. F sürtünmeyi de burada yazacak olursak mg eşittir K çarpı N. Yüzeyin tepki kuvveti F merkezcil kadar olacağı için mg eşittir K çarpı mv kare bölü R. Buradan da m'ler sadeleşiyor. Ne çıkıyor? G eşittir K çarpı V kare bölü R. Bu böyle dursun şimdi. Önermeleri inceleyelim. 1. Karıncanın düşmemek için gerekli en az hızı karıncanın kütlesine bağlı değildir. Evet, bakın m'ler burada sadeleşmişti. Birinci önerme doğru oldu. 2. Karıncanın düşmemesi için karıncaya etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü ağırlığının büyüklüğüne eşit olmalıdır. Bunu da burada söylemiştik bakın. 2 de doğru. 3. Sürtünme katsayısı artırılırsa karıncanın düşmemesi için gerekli en az hız değeri azalır. Onu da hemen şuradan görebiliriz. Sürtünme katsayısını artırırsak hız değeri düşecektir. Yani bu ifade de doğru. Cevabımız E seçeneği oldu. Beşinci sorudayız. Aralarında sıkıştırılmış bir yay bulunan M ve 2M kütleli cisimler K ve L engelleri ile tutuluyor. Engeller aynı anda çekilip cisimler serbest bırakıldığında cisimlerin kinetik enerjileri oranı sorulmuş. Bu bizim karşımıza bu şekilde engel olarak da çıkabilir. Şu şekilde ekstra bir iple bağlanıp ip kesiliyor da diyebilir. Her ikisinde de durum aynı olacaktır. Momentum korunumunu düşünmemiz gerekiyor.
Başlangıçta cisimler durgun oldukları için momentumları 0. Son durumda da momentumları 0 olmalı. O halde şöyle bir yorum yapabilirim. M kütleli cismin hızı sola doğru 2V kadarken 2M kütleli cismin de hızı sağa doğru V kadar olmalı ve momentum toplamları 0 olmalı. O halde buna göre enerjilerini oranlarsam K'nın enerjisi 1 bölü 2 çarpı M çarpı 2V'nin karesinden 4V kare, L'nin enerjisi de 1 bölü 2 çarpı 2M çarpı V kare. Oran yaptığımda 1 bölü 2'ler sadeleşti, M'ler ve V kareler de sadeleşti. 4 bölü 2'den 2 çıkmış oldu. Cevabımız C seçeneği. 6. sorudayız. Likya ekvatora yakın bir kentteyken Tuna ekvatora uzak bir kenttedir. Likya ve Tuna'nın yerin dönme eksenine göre 1, 2, 3 niceliklerinden hangileri kesinlikle eşittir demiş. 1. Eylemsizlik momentleri. Eylemsizlik momenti I harfiyle gösteriliyordu ve mr kare ile orantılı bir büyüklüktü. Burada bu kişilerin kütlelerini de bilmiyoruz. Zaten yarıçapları da farklı. O yüzden eşittir diyemeyiz. Eşit olabilir mi? Olabilir tabii ki de. Açısal hızları. Açısal hız dönme ile orantılı düşünebiliriz. İkisi de bir turda eşit miktarda, ikisi de bir tur döner yani öyle söyleyelim. O zaman bunların açısal hızları eşittir kesinlikle. 3. Açısal momentumları. Açısal momentumu hemen şöyle düşünebiliriz. L eşittir I çarpı omega'dan. Omegalar eşit fakat I'lar farklı olduğu için açısal momentumlarını da eşit diyemeyiz. Cevabımız yalnız 2, B seçeneği. 7. soruyla devam ediyoruz. Yerden h kadar yükseklikteki duvarın üzerinden top yatayda V hızıyla fırlatılıyor. Top yere düşünceye kadar geçen sürede 1, 2, 3 niceliklerinden hangileri değişmez demiş. Yatay atışı hatırlayalım. Yatay atış neydi? Belirli bir yükseklikten yatay bir hızla yapılan atış hareketiydi. Burada cismin hareketini iki boyutta düşünebiliriz. Düşeydeki hareket serbest düşmedir. Serbest düşme hareketi. Yataydaki harekette yatay hız hiç değişmediği için düzgün doğrusal harekettir. O halde inceleyelim önermeleri. Topun yatay hızı. Evet, yataydaki hız hiç değişmeyecek. Her an V kadar olacak. Hava sürtünmesi olmadığı için yere çarptığı an bile yataydaki hız korunacak. 2. Topun düşey sürati. Düşey sürati yerçekim ivmesine maruz kaldığı için her saniye yerçekim ivmesi kadar artış gösterecek. Dolayısıyla sabit kalmayacak. 3. Topun ivmesi yerçekim ivmesine maruz kaldığı için sürekli ivmesi sabit olacak. Yani bu da sabit kaldı, değişmedi. Değişmeyenleri sorduğu için 1 ve 3 yani D seçeneği. 8. sorudayız. Transformatör gerilimi yükseltmeye ya da alçaltmaya yarayan elektrik elemanıdır. Birinci bobinden ikinci bobine elektromanyetik indüksiyon yoluyla enerji aktarır. Transformatör çalışması için K ile gösterilen kaynağın hangisi olması gerekir diye soruyor. Transformatörün çalışması için buraya alternatif akımın bağlanması gerekir. Eğer doğru akım bağlanırsa transformatör çalışmaz.
9. sorudayız. Şekil 1'deki K cisminin titreşim periyodu T, şekil 2'deki L cisminin 2T'dir. K cisminin kütlesi 2 katına çıkarılıp ipin boyu yarıya indirilirse yeni periyotların oranı sorulmuş. Şu anki periyotları yazalım. T eşittir 2pi m bölü K. Yaylı sarkacın periyodu. Basit sarkacın periyodu ise bu da 2T kadarmış. 2T eşittir 2pi L bölü G. O halde şimdi K cisminin kütlesini iki katına çıkaracağız. İpin boyunu da yarıya indireceğiz. Kütle iki katına çıktığında hemen inceleyelim. Kütle iki katına çıktığında kök içerisinde olduğu için bu ifadede kök iki katına çıkacak. Bu ipin boyu da yarıya indirilirse, yani şuradaki ipin boyu L kadardı. Bu da yarıya indirilirse buraya da o zaman bir bölü kök 2 gelecek. O halde yeni durumdaki periyotları yazıyorum. TK'nın değeri kök 2 katına çıktı. T kök 2 oldu. TL'nin değeri de kök 2'ye böldük. 2 bölü kök 2 de kök 2 demek. Bu da T kök 2 kadar oldu. Oranımız da 1 çıktı. Cevabımız C seçeneği. 10. sorudayız. Büyük patlama teorisine göre 1, 2, 3 verilenlerinden hangileri doğrudur demiş. Bir patlama ile evren genişlemeye başlamıştır. Evet, doğrudur. 2. Zamanla hidrojen, helyum ve lityum gazları oluşmuştur. Bu da doğrudur. 3. Gazların kendi içine çökmesiyle yıldızlar ve galaksiler oluşmuştur. Evet, bu da doğrudur. Bu AYT deneme 3'teydi yanlış hatırlamıyorsam. Big Bang teorisi ile ilgili bir özet kenara bırakmıştım. Oraya da dönüp bakarsanız daha iyi anlarsınız. Cevabımız burada E seçeneği oldu. 11. soruya devam ediyoruz. Prizmaya göre durgun bir gözlemci prizmanın ebatlarını şekildeki gibi ölçüyor. Buna göre prizma hangi yönlerde relativistik hızlarla hareket ettirilirse dünyadaki bir gözlemciye göre küp şeklinde görülebilir. Küp şeklinde görülebilmesi için şu anki mevcut yükseklik ve eni 2A kadar zaten. O halde boyunu da 2A olarak görürse ya da enini artık ne derseniz fark etmez. Yani şu ayrıtı da 2A olarak görürsek tam olarak bir küp olmuş olacak. O halde boyca büzülme x ekseninde gerçekleşmeli. Yani bu prizma artı x ya da eksi x yönünde hareket etmeli. X doğrultusundaki boyda büzüşme olması için. Yani cevabımız burada 1 ve 3 C seçeneği. 12. sorudayız. Direnç, bobin ve kondansatörler ile şekillerdeki devreler kurulmuştur. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? 1. Şekil 1'de ampermetre etkin bir değer gösterir. Şekil 1'i incelediğimizde burada bir direnç, bir de kondansatör var. Yani bu bir RC devresi. Alternatif akım kaynağına bağlanmış. Akım sürekli olarak değişkenlik gösterecek ama etkin bir akım değeri ölçülecektir. Bir doğru oldu.
2. Şekil 2'de belli zaman sonra akım sabit değere sahip olur. Şekil 2'ye baktığımızda bir direnç bir de bobinden oluşmuş RL devresi ve doğru akım kaynağına bağlanmış. Burada da belli bir zaman sonra pil çalıştırıldıktan sonra akım sabit değere sahip olacak. Yani ikinci önerme de doğru. 3. Şekil 3'te daima sabit değerde akım vardır demiş. Şekil 3'e baktığımızda bir direnç, bir bobin, bir de kondansatörden oluşmuş RLC devresi var burada. Fakat burada doğru akım kaynağına bağlanmış. O halde buradan çıkan akım direnç üzerinden geçecek. Kondansatör dolana kadar bobin üzerinden de akım geçecek. Fakat kondansatör dolduktan sonra artık akım geçmeyecek. Yani sabit değerde akım vardır demek yanlış olur. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. 13. sorudayız. Üzerine gelen tüm ışığı soğuran cisimlere kara cisim, kara cismin sıcaklığına bağlı olarak da yaptığı ışımaya kara cisim ışıması denir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Kara cisim ışıması büyük sıcaklıklarda yüksek frekanslı olur. Evet, sıcaklık arttıkça ışımanın enerjisi artar. Dolayısıyla enerji de frekansla doğru orantılı olduğu için birinci önerme doğru. 2. Kara cisim ışıması düşük sıcaklıklarda düşük dalga boylu olur. Hayır, bu ifade yanlış. Bunun tam tersi, düşük sıcaklıklarda yüksek dalga boylu olur. 3. Kara cisim ışımasını klasik fizik tam olarak açıklayamaz. Yüksek dalga boylu değerlerde klasik fizikle modern fizik örtüşür. Fakat küçük dalga boylu değerlere doğru geldikçe, hatta şöyle de bir grafiği vardı bunun. Şöyle, bu modern fiziğin deneysel sonuç. Şu da klasik fiziğin sonucu. Buradaki duruma da zaten ne deniyordu? Mor ötesi felaket. Klasik fizikle modern fiziğin uyumsuz olduğu kısım. Yani klasik fizik tam olarak açıklayamaz ifadesi de doğru. Cevabımız 1 ve 3. Son sorudayız. Dalga boyu lambda olan doğrusal su dalgaları V genişlikli yarıktan geçtikten sonra şekildeki görünüm alıyor. Yarıktan geçen dalgaların kırınıma uğraması için 1, 2, 3 verilenlerinden hangileri yapılabilir? Şekli incelediğimizde dalgaların kırınıma uğramadan diğer tarafa geçtiğini görüyoruz. Kırınımın gerçekleşmesi için lambda büyük eşit V olması lazım. Eşit olduğunda çok küçük miktarda kırınım gözlenir. Büyük olduğunda kırınım net gözlenmeye başlar. Artık büyük büyük V olduğunda, yani aralarındaki fark çok büyük olduğunda kırınım da çok net bir şekilde gözlenir. Şu anki durum lambda küçük V durumu olduğu için kırınım olmamıştır. Kırınımın gerçekleşmesi için neler yapılabilir? Lambda artırılabilir, V azaltılabilir. Kaynak frekansıyla herhangi bir işimiz yok. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği. Bu soruyla birlikte bu denemenin de sonuna geldik. Bir dahaki çözümlerde, bir dahaki videolarda, bir dahaki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.